Hepinize selam arkadaşlar. Bugün direğe montaj ettik. Bunun videosunu çekiyoruz. Gel buraya peki. Şimdi gördüğünüz gibi güzelce buraları kaynattık, taşladık. Bunlar kök kaynaklardır arkadaşlar. Kesinlikle bırakmaz, kopmaz. Punta kaynağı kadar sağlamdır.
Burada içeriden kaynak attık. Hiç gözükmüyor. Orijinal gibi duruyor artık.
Direkt zaten şeklini gösterelim şöyle. Orijinal. Kesinlikle yok cam oturmama veya kapının oturmama şansı yok arkadaşlar. Direğin seviyesi,
Orijinal çıkma kapısına taktık ben de yeni.
direğin seviyesi, kapının seviyesini hepsini güzelce ayarladık. Binecek arkadaşımıza Allah uzun uzun binmeyi nasip eder inşallah. Çünkü videomuzda gerçek montaj ettiğimizi gösterdik. Videolar devam edecek.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Engin orada ne yapıyorsun şu anda?
Tavan düzeltme işlemleri.
Ufak tefek tavan düzeltme.